<clears throat> Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda özdeşlikler ve çarpanlara ayırma ile ilgili soru çözümü yapacağım. X kare artı xy eşittir otuz iki, y kare artı xy eşittir on yedi olduğuna göre x artı y toplamının pozitif değeri kaçtır demiş. Şimdi bu verilen iki denklemi alt alta toplayalım. X kare artı xy artı xy iki xy olur. Artı y kare eşittir kırk dokuz olur. Şu x artı y karenin x artı y parantez içinde şöyle bu, bunun karesinin açılımına eşit. X, bunun karesinin açılımı x birincinin karesi artı birinci ile ikincinin çarpımının iki katı iki çarpı x çarpı y artı ikincinin karesine eşit. Şimdi bunun açıl-, bu bunun açılımına eşit olduğuna göre kırk dokuzda yedinin karesi buradan x artı y eşittir yedi olur arkadaşlar. Şöyle açılımları kısaca göstereyim istersen. Doğru cevap burada Denizli. Mesela x eksi y parantez içinde. Bunun karesi eşittir. Birincinin karesi x kare. Eksi birinci ile ikincinin çarpımının iki katı. iki x y artı ikincinin karesi. Parantez içine almadan x kare eksi y kare. Birinci ile ikincinin farkı çarpı birinci ile ikincinin toplamına eşit. Ee, x artı y'nin küpü birincinin küpü artı üç çarpı birincinin karesi çarpı ikinci artı üç çarpı birinci çarpı ikincinin karesi artı ikincinin küpü. X eksi y küpte x eksi y küpte şu ifadeler aynı fakat arada eksi artı eksi artı şeklinde gidecek. X küp eksi üç x kare y artı üç x y kare eksi y küp. Bu da <clears throat> ikincisinin açılımı arkadaşlar. Bu sorunun cevabı da doğru cevap Denizli. Özdeşlikler ve çarpanlara ayırma ile ilgili bir diğer sorumuz. X eksi bir bölü x eşittir altı olduğuna göre x kare artı bir bölü x kare ifadesinin değeri kaçtır demiş. Şimdi şöyle bir şey yapalım. X eksi bir bölü x'in karesini alabiliriz. Yani iki tarafın da karesini alırsak şöyle parantez içinde karesi bunun da karesine eşit. Birincisinin karesi şu ifade. Birincisinin karesi Eksi birinci ile ikincinin çarpımı x çarpı bir bölü x çarpımının iki katı. Şuradan x'ler gider, iki kalır. Eksi iki artı ikincisinin karesi bir bölü x'in karesi. Eşittir otuz altıymış. Buradan x kare artı bir bölü x kare ne olur? Eksi ikiyi karşıya atarsak otuz sekiz olur. Doğru cevap Denizli arkadaşlar. Özdeşlikler ve çarpanlara ayırma ile ilgili bir diğer sorumuz. X eksi üç bölü x eşittir dokuz olduğuna göre x üzeri dört artı dokuz bölü x kare ifadesinin değeri kaçtır demiş. <clears throat> Şimdi burada yine iki tarafın karesini alabiliriz. <clears throat> Şöyle bir dakika. Şöyle iki tarafın da karesini alırsak birinci denklemin birincisinin karesi yani x kare x kare eksi birinci ile ikincinin çarpımının iki katı yani x çarpı üç bölü x çarpı iki çarparsak eksi altı olur. Artı ikincisinin karesi dokuz bölü x kare yani eşittir seksen bire eşit. Buradan x kare artı dokuz bölü x kare eksi altıyı karşıya atarsak seksen yediye eşittir arkadaşlar. Bunu bulduk. Bizde soruda x üzeri dört artı dokuz bölü x kare diyor. Şu da zaten x kare artı dokuz bölü x kareye eşit. Şuradan bir paydalarını eşlediğimiz zaman mesela bunun paydasını x kare ile çarparsak x üzeri dört bölü x kare artı dokuz bölü x kare, paydalar eşit, üstler toplanır. X üzeri dört artı dokuz bölü x kare. seksen yedi doğru cevap Denizli. Özdeşlikler ve çarpanlara ayırma ile ilgili bir diğer sorumuz. X elemanıdır reel sayılar olmak üzere x kare artı on x artı yirmi dokuz ifadesinin en küçük değeri kaçtır demiş. Şimdi x kare artı on x artı yirmi dokuzu şu şekilde yazabilir miyiz? X kare artı on x artı yirmi beş artı dört şeklinde. Şimdi bir, bir ifadeyi tam kare şeklinde yazmak için ortadaki değeri ikiye böleriz. beş çıkar. beşin karesi yirmi beş olur. Şu yirmi dokuzu yirmi beş artı dört şeklinde ayırırsak şu şekilde bir denklem elde ederiz. X kare artı on x artı yirmi beş artı dörde eşit. <clears throat> Şurası, şurası x artı beşin karesine eşit.
Şurada da artı dört kaldı. X kare artı, x artı beşin karesi birincinin karesi artı birinci ile ikincinin çarpımının iki katı artı ikincinin karesine eşit. Şimdi x artı beşin karesi demiş. Ee, bir denklemin karesi ya da bir ifadenin karesi tam kare olan ifadeler her zaman sıfıra eşit veya büyük olur. Yani buranın alabileceği en küçük değer, minimum değer sıfırdır arkadaşlar. Artı dört var. Demek ki bu ifadenin en küçük değeri dört olur arkadaşlar. Doğru cevap Ceyhan. Tam kare ifadelerin en küçük değeri sıfırdır. Sıfırdan daha küçük bir değer alamazlar. Eksi bir olamaz, negatif sayı olamaz. Bir diğer sorumuz özdeşlikler çarpanlara ayırma ile ilgili. üç x artı y eşittir sekiz olduğuna göre dokuz x kare eksi dört y artı on iki x eksi y kare ifadesinin eşiti hangisidir demiş. Şimdi şu ifadeyi <clears throat> şu şekilde yazabiliriz. dokuz x kare eksi y kare artı on iki x eksi dört y şeklinde. Şurası <clears throat> şu dokuz x kare zaten üç x'in üç x'in karesine eşit. üç x kare eksi y kare. Şöyle yazayım. A kare eksi b kare çarpanlara nasıl ayrılırdı? A eksi b çarpı a artı b şeklinde ayrılır. dokuz x kare de üç x'in karesi olacak. O da üç x eksi y çarpı üç x artı y şeklinde olur. Artı burayı da dört parantezine alabiliriz. Mesela on iki dört çarpı üç x ya. dört parantezine aldığımızda üç x eksi y olur burası da. Ondan sonra baktığımızda toplama işleminin iki tarafında da üç x eksi y var. üç x eksi y üç x eksi y çarpı üç x artı y artı dört olur arkadaşlar. Şu üç x artı y zaten sekizdi. dört ile topladığımız zaman şuranın komplesi on iki oldu. on iki çarpı üç x eksi y'ye eşit oldu denklemimiz. Doğru cevap on iki çarpı üç x eksi y Ceyhan arkadaşlar. Özdeşlikler ve çarpanlara ayırma ile ilgili bir diğer sorumuz arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi dört x üzeri dört eksi on yedi x kare artı dört ifadesinin çarpanlarından biri değildir demiş. <clears throat> Şimdi dört x üzeri dört iki x karenin karesine eşit. Eksi Eksi on yedi x kareyi de eksi sekiz x kare şeklinde yazalım. Artı ikinin karesi dört. Kalan eksi dokuz x kare kalıyor. Eksi on yedi x kare olması için. Onu da dışarı tarafa yazalım. Eksi dokuz x kare de eksi üç x'in karesine eşit. Şimdi şurası, şu kısım iki x kare eksi ikinin parantez içinde karesine eşittir. Çünkü bunun karesini aldığımızda birincinin karesi şu. Artı ikincinin karesi şu. Eksi birinci ile ikincinin çarpımının iki katı da şurası ediyor. Burası tamam. Eksi üç x'in karesi diyeceğiz. Tam kare ifadelerde şöyle bir şey var. A kare eksi B karenin açılımı A eksi B çarpı A artı B'ye eşittir. Şurası da birinci eksi ikinci iki x kare eksi iki eksi üç x, üç x çarpı birinci artı ikinci iki x kare eksi iki artı üç x'e eşit. Şimdi birincisi şu kısım iki x'e x şeklinde, şurası da eksi üçe bir şeklinde olacak. Eksi üçe artı bir. Şurayı, şu parantez içindeki kısımları biraz düzenleyelim arkadaşlar. Şu kısım iki x kare eksi üç x eksi ikiye eşit çarpı şu kısım da iki x kare artı üç x eksi ikiye eşit. Şurası iki x'e x. Burası da e, eksi ikiye bir. Çünkü iki ile eksi ikinin çarpımı eksi dört, bir ile birin çarpımı artı bir, eksi üç x'e eşit olur. Şurası da iki x'e x artı ikiye eksi bir şeklinde ayrılır. Yani çarpanları iki x artı bir çarpı x eksi iki çarpı x artı iki çarpı iki x eksi bir arkadaşlar. iki x eksi bir var. iki x artı bir de var. X eksi iki, x artı iki de var. Doğru cevap x kare artı dört. Bu şu ifadenin çarpanlarından bir tanesi değildir. Yani doğru cevap x kare artı dört Edirne arkadaşlar. Özdeşlikler ve çarpanlara ayırma ile ilgili bir diğer sorumuz. <coughs> X, <clears throat> x kare artı x eksi iki bölü x kare eksi x eksi altı bölü x artı bir bölü x kare eksi iki x eksi üç. <clears throat> Şimdi bölme işleminde iki tarafta kesirli ise birincisi çarpı ikincisini ters çevirip çarpabiliriz. Yani şöyle göstereyim. Şuraya yazayım. A bölü B bölü C bölü D ise buradan A bölü B çarpı D bölü C'ye eşit olur. Yani birincisi aynen kalıyor. İkincisi de ters çevrilip çarpılıyor arkadaşlar. C bölü D, D bölü C'ye eşit oldu ve çarpıldı. Şimdi burada da birincisi aynen kalacak. X kare artı x eksi iki bölü x kare eksi iki eksi x eksi altı çarpı ikincisi ters çevrilip çarpılacak. X kare eksi iki x eksi üç bölü x artı bir olacak arkadaşlar. Şu kısım x artı iki çarpı x eksi bir şeklinde yazılabilir. Alttaki kısım da x eksi üç çarpı x artı iki şeklinde yazılabilir. Bunlar çarpanlara ayrımına gördük. Çarpı şu kısımda x eksi üç çarpı x artı bir şeklinde yazılabilir. Bölü x artı bir. Şu x artı birler birbirini götürdü. Şu x artı ikiler birbirini götürdü. X eksi üçler birbirini götürdü. Doğru cevap x eksi bir arkadaşlar. Yani Bolu. Şurada çarpanlara ayırma kısmını anlatayım size. Mesela x kare artı x eksi iki, eksi iki çarpanlarına nasıl ayrılır? X kare x'e x diye çıkar. Eksi iki de iki çarpı bir diye. Şimdi şurası artı olduğu için x ikinin önüne artı alırız. birin önüne de eksi alırız. Yani x artı iki çarpı x eksi bir olur burası. Doğru cevap x eksi bir bu olur arkadaşlar. Özdeşlikler ve çarpanlara ayırma ile ilgili bir diğer sorumuz. X küp eksi sekiz bölü x artı ikinin karesi eksi iki x. Şimdi şurası, şu kısım x küp eksi ikinin küpü şeklinde yazılabilir. Yani ikinin küpü zaten sekize eşit. Şurası zaten sekize eşit. O yüzden ikinin küpü şeklinde yazılabilir. Bölü x artı ikinin karesi de birincisinin karesi artı birinci ile ikincinin çarpımının iki katı dört x artı ikincinin karesi eksi iki x.
Şu x küp eksi ikinin küpü x eksi iki çarpı x kare artı ikisinin çarpımı iki x artı ikincisinin karesi dört şeklinde yazılır. Bölü şu kısımda x kare dört x'ten iki x çıkartırsak artı iki x artı dört şeklinde olur. Şu ikisi birbirini götürdü. Doğru cevap x eksi iki arkadaşlar. Yani Bolu.